Herkese selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Gidiyorsunuz A T M'lere, çekiyorsunuz para. Bakıyoruz paralar gıcır gıcır, sıcak. Her defasında da bunu görüyoruz. Eğer hep böyleyse o ülkede enflasyon var demektir. Para basılıyor ve para bolluğu var demektir. Ve ekollere göre eğer enflasyon varsa yüksek faizle bu baskılanmaya çalışılır. Fakat Türkiye farklı bir ekol deniyor. Enflasyon karşısında düşük faiz politikası uygulanıyor. Arkadaşlar böyle bir durumda da bir fırsat var. Bugün bunu konuşacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için finans ve kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz. Arkadaşlar devir borçlanarak zengin olma devri. Bu videoda kredi kartı kullanım alışkanlıklarından bahsedeceğim. Neden sadece asgarisini ödediğimden bahsedeceğim. Neden taksitli alışveriş yapmamız gerektiğini anlatacağım. Fiyat daha yüksek olmasına rağmen, daha çok para ödememize rağmen neden taksitli alışveriş seçiyoruz? Bunu anlatacağım. Dostlarım devir borçlanarak zengin olma devri. Bu ekranda gördüğünüz kişi Robert Kiyosaki. Kendisi bizim zengin babamız. Şöyle bir kitabı var arkadaşlar. Zengin Baba, Yoksul Baba adında bir kitap. Eğer son paranız yüz lira olsa bile bu kitabı alıp okumanızı tavsiye ederim. Çünkü finansal okuryazarlığınıza ciddi anlamda bir şeyler katacak ve geliştirecek bir kitap kendisi. Ve bu kitapta da arkadaşlar zenginlerin aslında borçlanarak, borç alma kapasitelerine göre zengin olduğundan bahsediyor. Zenginler hiçbir zaman arkadaşlar nakit parayla iş yapmaz. Borç alırlar ve bu borçlarla da iş çevirirler arkadaşlar. Çünkü dünyada enflasyon var ve borçlanarak güzel fırsatlar yakalayabiliyoruz. Bu sadece Türkiye'de değil, dünyada geçerli ama şu an Türkiye'de daha farklı bir konumda. Geçen gün bir arkadaşımla oturuyorum. Benden bir konuda fikir almak istiyor. Cebinde bir milyon varmış ve gidip ev almak istiyor. Ben de ona dedim ki eğer çekebiliyorsan kredi çekerek ev al, daha mantıklı. O da dedi ki bana denedim dedi fakat iki milyon ödemem gerekiyor. Ben şu an bir milyon liraya ev almak varken neden iki milyona ev alayım, bana çok mantıksız geliyor dedi. İşte arkadaşlar burada ciddi bir finansal okuryazarlık sıkıntısı var. Yani rakamlardan anlamıyoruz, anlamamız gerekiyor. Ve ben de arkadaşlar adım adım tane tane anlattım. Size bugün bunu anlatacağım. Ekonomik krizin olduğu bir ülkedeyiz. Yüksek enflasyonun olduğu bir ülkedeyiz. Bu da demektir ki bol bol fırsat var. Çünkü krizlerin olduğu yerde arkadaşlar fırsatlar da vardır. Dostlar diyelim ki geçen sene beş yüz bin T L'ye ev almak istediniz ve konut kredisi kullandınız. Şöyle aşağı indiğimiz zaman bir yıllık kullanacağız arkadaşlar. Ziraat Bankası'ndan çektik diyelim. Faiz oranı yüzde bir virgül iki.
Toplam geri ödemede beş yüz kırk dört bin lira. Yani beş yüz bin lira çektiniz, beş yüz kırk dört bin T L olarak ödediniz bir yıl içinde. Ve diyelim ki arkadaşlar sahibinden nokta com'da İstanbul'da rastgele bir ev açtım. Bu evin şu anki fiyatı arkadaşlar bir milyon beş yüz elli bin T L. Emlak endeksini açtığımız zaman yaklaşık olarak bir sene önce bu evin fiyatı beş yüz bin T L'ydi arkadaşlar. Ve yıllık yüzde iki yüz otuz altı artmış. Bu evi bir sene önce almış olsaydınız beş yüz bin T L'ye şu anki fiyatı bir milyon beş yüz elli bin T L. Ve diyelim ki sizin arkadaşlar beş yüz bin T L nakdiniz var. Bu beş yüz bin T L nakite de gittiniz altın aldınız veya dolar aldınız veya kur korumalı mevduata yatırdınız. beş yüz bin liralık eviniz bir buçuk milyona olmuş oluyor. üç katına çıkıyor ve varlığınız da beş yüz binden bir milyon liraya çıkıyor. Ve bu bir milyon liranın beş yüz bin T L'sini geri ödediğinizde elinizde yine beş yüz bin T L kalmış olacak. Bir de üstüne bir buçuk milyonluk bir ev kalmış olacak. Yani buradaki arkadaşlar farkı görmeniz gerekiyor. Hani kredideki faiz oranlarının çok düşük olduğunu görmeniz gerekiyor. Ve bu yüzden de kredinin muazzam bir fırsat olduğunu görmeniz gerekiyor. Şimdi bu arkadaşlar kredi. Peki biz neyi konuşuyoruz? Kredi kartı. Aslında kredi kartları arkadaşlar kredinin biraz daha dinamik halidir. Ödeme kolaylığı olan, esnekliği olan halidir. Yani kredi ile kredi kartı arasında çok fark yok. Kredi kartında neden asgari ödüyoruz? Aynı mantıkla asgari ödüyoruz. Aldığımız bir ürünün değeri çok fazla artarken bizim faizimiz düşük arkadaşlar. Aynı benzer örnekleri de şimdi buradan vereceğiz. Şimdi arkadaşlar bu TÜİK'in enflasyon oranı. Geçen ay için baktığımızda son bir yıllık enflasyon yüzde seksen üç virgül kırk beş olarak açıklandı. Dostlarım bu arada izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi bizden üç yüz T L kazanıyor. Kazanan da bir sonraki videonun sabit yorumunu açıklıyoruz. Bir de ENAG Grup adında bir ekip var. Bu da son bir yıllık enflasyonu yüzde yüz seksen altı olarak açıkladı. Yani aldığımız ürünler üç aşağı beş yukarı geçen seneden bu seneye üç katına çıkmış arkadaşlar. yüz T L olan şey üç yüz T L olmuş. Yaklaşık iki yüz seksen altı T L olmuş diyebiliriz. Ve ben gideceğim mesela otuz bin T L'ye laptop alacağım. Şimdi elimde de otuz bin T L var. Ne dedik? Zenginler elindeki nakit parayı kullanmaz. Kredi kartını kullanır, kredisini kullanır. Şimdi düzenli bir kredi kartı ödeme alışkanlığında kredi kartınızın limiti de sürekli artar. Bu da bir avantaj. Ve diyelim ki benim elimde otuz bin T L var ve benim laptopa ihtiyacım var. Burada ne alacağımız da çok önemli. Onu da konuşacağız şimdi. Tutup mesela gereksiz bir tatil veya sırf hava atmak için lüks bir telefon veya eşya almayın. Arkadaşlar lüks ürünler genelde zenginler için üretilmez. Zengin gözükmek isteyenler için üretilir. Ve bu bir orta sınıf tuzağıdır arkadaşlar. Eğer çok paranız yoksa iPhone almayın. Eğer çok paranız yoksa Vakko çanta takmayın. North Face'ten giyinmeyin arkadaşlar. Zuckerberg'e bakalım. Arkadaşlar hep böyle gri bir tişört giyiyor. Yani yüzde seksen böyle gri siyahımsı tişörtler giyiyor. Türkiye'deki en zengin insanlardan biri Acun Ilıcalı. Bakın hep siyah tişört giyiyor. Bu arada giydikleri bu siyah tişörtü ucuz bir şey de sanmayın. Çoğu zaman kaliteli ürünler de giyiyorlar. Ama bakın bir marka takıntısı yok. Üzerlerinde bir marka yok.
Yani kendilerini zengin gösterme ihtiyaçları yok. Çünkü zaten zengin olduklarını biliyorlar. Bu mantaliteleri var. Eğer nakit akışınızı doğru yönetemezseniz hayatınız boyunca çalışmak zorunda kalırsınız. Mesela diyelim bir yıl boyunca çalıştınız arkadaşlar ve kırk bin T L para ayırdınız. Bu kırk bin T L ile tatil yapabilirsiniz. Bu arada şu konuda kesinlikle katılıyorum. İnsanların tatile gitme ihtiyacı da var. Ama şu an ekonomik olarak öyle zor koşullarda yaşıyoruz ki bu cendereden çıkmak için ekonomik özgürlüğünüzü kazanmanız lazım. Doğru yatırımlar yapmanız lazım. Pasif gelirler edinmeniz lazım. Temettü gelirleri edinmeniz lazım. Ve bakın mesela halkın yüzde yetmişinin tatil planı yok diyor. Diyelim ki ben kırk bin T L kazandım. Arkadaşlar ben onu yatırımda kullanırdım. Eğer gerçekten bu kadar müşkül durumdaysam. Veya en kötü şunu yapabilirsiniz. Bir sene yatırım yaparsınız, ikinci sene tatil yapabilirsiniz. Bir sene yatırım yaparsınız, bir sonraki sene tatil yapabilirsiniz. Yani bizim için yatırım arkadaşlar kilit kelime. Doğru yatırımlar yapmak zorundayız. Dönelim konumuza. Kredi kartımızla ne alabiliriz? Kömür alabiliriz. Bozulmaz gıdalarımızı alabiliriz. Bebek bezinizi alabilirsiniz. Gerçek ihtiyaçlarınızı alabilirsiniz. Altın alabilirsiniz. Veya kış gelmeden kışlık kıyafetlerini alabilirsiniz. Veya gerçekten bir laptop ihtiyacınız var, laptop alabilirsiniz. Yani gerçekten ihtiyacınız olan şeyleri taksitle alabilirsiniz. Şimdi ben bunu direkt almaya çalışsam otuz bin T L alacağım. Fakat herhangi bir kartla bakıyorum. on iki taksit alsam otuz üç bin T L ödeyeceğim. Ben enayi miyim üç bin T L fazla ödeyeceğim demeyin. Çünkü üç bin T L fazla ödemezseniz enayi oluyorsunuz. Devir öyle bir devir. Şimdi az önce enflasyonlara baktık. Yani ENAG'a bile veya TÜİK'e göre bile iki katına çıkacak bir sene sonra bu laptop. Tabi normalde enflasyon son bir yıl gösterir ama geleceğe projeksiyon olur enflasyon. Özellikle dolar kaleminde geleceğe projeksiyon olur. Şimdi şöyle düşünelim. Ne dedik? Zenginler nakit paralarını kullanmazlar. Bunun yerine kredi kullanırlar. Biz de zengin değilsek, orta sınıfsak, alt kademedeysek kredi yerine kredi kartımızı kullanabiliyoruz. Diyelim ki otuz bin T L'ye bir ürün alacaksınız. otuz bin T L'nizi diyelim ki altına çevirdiniz veya kur korumalı mevduata çevirdiniz. Muhtemelen bir yıl sonra bu paranız altmış bin T L olacak. Ve siz gittiniz, kredi kartınızda otuz bin T L limit var. Bu üründe on iki taksitle aldınız. otuz üç bin T L olarak ödeyeceksiniz. Arkadaşlar otuz bin T L'niz vardı. Bu ürünün yetmiş bin T L olduğunu düşünün. Ve o dönemde yetmiş bin T L'ye diyelim ki sattık. Sıfır olarak sattık. otuz yedi bin T L nakit var elimde. Yaklaşık altmış bin T L de benim altınım var. Yani neredeyse otuz bin T L'mi arkadaşlar ben yüz bin T L'ye çevirdim. Alışverişlerde mantık bu şekilde. Taksit alıyoruz. Ama taksit enflasyondan, taksitin faizi enflasyon çok altında olduğu için taksit çok mantıklı. Peki neden asgarisini ödüyoruz? Şimdi asıl konu bu. Az önce de bahsettiğim gibi Ben mesela geldi benim ilk taksitim iki bin yedi yüz elli lira. Ben bunun yüzde yirmisini ödediğim zaman diyelim ki beş yüz elli lirasını ödedim, altı yüz lirasını ödedim. yüzde yirmisi kaça denk geliyorsa geri kalanı faizle beraber bir sonraki ay erteleniyor. Bir sonraki ay asgarisi bin T L oluyor. Bir sonraki ay asgarisi bin üç yüz T L oluyor gibi artıyor. Ve ben sadece her ay asgarisini ödüyorum. Bakın dikkat edin, iki bin yedi yüz elli T L taksit ödemiyorum. Daha da az ödüyorum. Sadece asgarisini ödüyorum. Asgarisini ödediğiniz sürece arkadaşlar kredi puanınız düşmez bir kere. Bu çok sorulan bir konu. Korkmayın, kredi puanınız düşmez. Ve her ay o kadar parayı kredi çekmişsiniz gibi oluyor. Yani tutup bir arsa alacak, apartman alacak, otel alacak kadar kredi bulma imkanınız yok. Ev alacak kadar belki kredi bulma imkanınız yok. Fakat burada da aynı mantığı kullanabilirsiniz. Sadece asgarisini ödeyerek şuradaki otuz bin T L'lik alışverişinizi aslında kredi kartı değil kredi mantığıyla yapmış oluyorsunuz. Borcunuzu ödüyorsunuz, kredi puanınızı düşürmüyorsunuz. Fakat buna rağmen bir parayı çevirmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar işin sihri burada. Böyle bir ortamda düşük faizlerde borçlanmak bir avantajdır. Tabi burada bir kritik faktör daha var. Borcunuzu ödeyebileceğiniz güçte, taksitlerinizi ödeyebileceğiniz güçte borç alabilirsiniz. Daha fazlası değil. Daha fazlası sizi tekrar riske iter. Risk ödül ilişkisini doğru ayarlayın her zaman. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Normalde konseptimiz kripto paralar. Fakat elimizden geldiğince de fırsatlarla ilgili videolar çekiyoruz. Çünkü öyle bir ayı sezonundayız ki hani kripto paraların düzelmesine daha var, açık konuşalım. Kripto paralarla ilgili de içerikler oluşturuyoruz. İnandığımız konular çünkü. İnandığımız bir teknoloji, inandığımız bir kazanç aracı. Fakat bazen de böyle karşımıza fırsatlar çıktığı zaman da sizler için onları çekiyorum. Sizlerden gelen talepleri de çekiyoruz arkadaşlar. Yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu benim Twitter hesabım. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Beni Telegram'dan takip edebilirsiniz. Özellikle burada çok güzel fırsatlar paylaşıyoruz. Parazitten uzak paylaşımlar yapıyoruz. Aklınıza takılan her şeyi yorum olarak sorabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.